Selamünaleyküm kardeşler. İlk dersimizde lavanta buketi yapacağız. 6 katlı muline ipliğin 3 katını kullanacağız bu yapacağımız teknikte. Bu tekniğin adı rokoko tekniği. İpi kumaşımıza geçiriyoruz. Bu şekilde. Daha sonrasında ipi iğne etrafında dolayacağız. Yaklaşık 9 kez doluyorum. Çok sıkı olmasın. Kolay çekebilmek için. Evet. Kolaylıkla çekiyorum. Bu şekilde. Lavanta taneleri gördüğünüz gibi böyle olacak. Görüntüsü bu şekilde olacak. İlk tomurcuktan sonra yapacağımız ikinci tomurcukta dolama işlemini sayı olarak, eğer ilk tomurcuğu 9 yaptıysak ikinci tomurcukları 4 ya da 5 dolama yapmamız gerekiyor. Daha küçük olması gerekiyor.
Burada dikkat ettiyseniz ilk başak tomurcukları daha açık renkli bir lila rengiyle yaptık. Yaprağa doğru olan kısımdakileri ise daha koyu renkli bir mor tonla yaptık. Bu yine bitkinin böyle daha doğal gözükmesi için. Normalde başak tomurcuklar daha açık renkli olur. Yaprak kısmına yaklaştıkça bitkinin rengi koyulaşır. Bunu yansıtmaya çalıştık burada da. Yani tek renkle de olur. Yaprağın dallarını yaparken bu şekilde batıp çıkıyoruz. En son tekrar çıktığımız yerden bu şekilde dolama yapacağız yine. Bu dalı pürüzsüz gösterecek. Gördüğünüz gibi o kesik çizgiler yok oldu. Daha düz bir şekilde gözüküyor. Şimdi yaprağımızı yapacağız.